Arkadaşlar herkese merhabalar. İmoş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stickman Legacy'nin yeni bölümünü oynuyoruz.
Arkadaşlar herkese merhabalar. İmoş kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün İmoş'la Stickman Legacy oynayacağız. Evet arkadaşlar, oyun çok popüler bir oyun.
Aynen.
Yani ben kendi şahsımda bayağı bir tutuldum oyuna.
Ben de vallahi.
Güzel bir akışı var. Evet İmoş, sen de bakalım neler yapacaksın, görelim.
Arkadaşlar şimdi hemen ay zaten adamımız bitmiş. Bu adam biraz şey olsun. Adam çalsın, biz hemen içimize bakalım. Şöyle
Çağırsın şimdi, kaç kişi çağıracak?
vallahi bilmiyorum baba. İstediği kadar çağırır.
Çağırsın bakalım.
Şimdi bizim devimiz var. Ondan sonra kılıçlı askerimiz var. Sonra kalkanlı adamlarımız var.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar şu kalkanlı adamın ismi de Spearton'muş.
Evet.
Daha yeni öğrendik. Şu okçu, şuna da okçu.
Evet.
Bunlar da kare. Şurada da bir sürü eşyamız var.
Evet. Şöyle bir, bir tane daha mı dev çağırsam?
Sizi... Oo bak.
Oho!
Spearton.
Başka devim var mı?
Başka mı?
Şu ne?
Şu da altın adam. Al altını.
Oo.
Şunu ben hemen seçeyim. Arkadaşlar, arkadaşlar bunu seçebiliyoruz.
Altın asker. Evet. Altından bir fere ve şeyi var. He, ne? Kalkanı var. Onu eline alsana İmoş.
Ve Oo. Arkadaş
Hani rakip çağırdı mı? Ver bakalım bir şeyi. Savaşı ver bakalım ne olacak.
verdim.
Bir savaşsınlar bakalım.
Hepsi ortaya gelsin. Abi bizimkiler.
Evet. Haydi bakalım her meydanla.
Arkadaşlar bu adam çok kötü.
Oo, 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 oklara bak, oklara bak İmoş.
Vay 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 vay.
Savaş başladı.
Oo vay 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 vay. O hemen geri git.
Evet. Lan bu ne lan, kazanacaklar.
Geri git, ne yapayım?
Geri gidemiyoruz.
Devler burada kaldı arkadaş.
Dev, devler kaldı, devler takılı kaldı. <laughs> Devler takılı kaldı İmoş.
Aynen. Devler yavaş olun yavaş.
Neyse yensinler bakalım.
Gelsin alo. Burada ne diyor baba?
Yensinler, kazanalım. Yo bırak, tamam bıraktılar.
O...
İyi bıraktılar, hadi bakalım gelin.
Şurada bırak. Kaç kaç.
Çağırın bakalım adamları, çağırın. Hadi bakalım gelin savaşın.
Eyvah eyvah. Şurada gitti. Baba şu, şurada.
Evet. Bir tane de küçük dev tek başına savaşıyor. Bir tane daha çağır, bir tane daha çağır.
Baba şu atağa bas hemen.
Öldürdüler evet. Dur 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 dur. Bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Hepsini toplayacağım. Üzerlerine salacağım.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Devler böyle onlar şey girdiğinde devler gitmiyor.
Evet. Hata ver. Askerler buyurun.
Arkadaşlar arkamızdaki orduya bakın.
Tekrardan saldıracağız.
O o adamın ordusu da fazla ha.
Haydi bakalım. Ya adam dev çağırmadı İmoş. Griffon falan hiç gelmedi ondan. Bak bizim griffon, bak iki tane griffonumuz var, gördün mü?
Keşke griffon.
Onlar zaten vurdukları gibi ki hepsi ölecekler.
Vay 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 adam.
Bak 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 bak. Griffon'u gördün mü bak. Parçalayacak şimdi.
Baba sen geri al en iyisi. Bu adamın askerleri azaldı.
<laughs> Adam asker çağırmıyor ki.
<laughs>
Vurmayın gelin.
Gelin gel.
Vurmayın, asker çağırsın.
Bu devlet takılı kaldı arkadaşlar burada ya.
Aynen devler takılı kalıyor.
Baba şu devi de götür hele.
Gel bakalım. Gel buraya gel. Karışma gel. Bak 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 ne yapıyor gördün mü bak. Tamam, bir daha çağırdı. Bir daha destek çağırdı İmoş.
Eyvah hücum.
Bir daha destek çağırdı.
Sen de ekibini hemen topla. At.
Ekipte sıkıntı yok. Ekibim hazır. Ya bu rakip ezik ya İmoş. Biz bunu kalesini fethedelim.
Aynen ya.
Aynen. Başka güçlü bir rakip çağıralım. Bu biraz gevşek kaldı.
Aynen ya. Arkadaşlar bu çok gevşek kaldı ya.
Hadi bakalım. Yen şunu.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yen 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 yen. Evet ekipler geliyor.
Sizden sizden arkadaşlar sizden on bin like istiyorum.
Woohoo! Kazandık.
on bin.
Evet on bin like. Evet devam edelim.
Arkadaşlar yendik.
Sonraki round diyelim.
Yendik. Hemen baş ya babaş. Bir daha şuna bas. Bas.
Zor diyelim. Zor olsun. Zor olsun, güzel olsun.
Hemen şuna bas baba.
Sonraki round diyelim.
Bundan sonra şuna bas.
Evet Sydney.
Arkadaşlar baş şunları ben yükselteyim.
Tabii yükseltebilirsin.
Ver. Hemen yükselteyim.
Tabii bir. Al bakalım nasıl yükselteyim. Bak Spartan mızrağı yükseliyor.
Ay ne oldu ya? Arkadaşlar şunu hemen yükselteceğim. Tamam. Arkadaşlar.
Arttır arttır hadi. Tamam hadi devam et devam et. Hızlı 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 hızlı.
Arkadaşlar bu. Arkadaşlar burada da adamları.
Kalemizi kalemizi büyüt Moş, kalemizi büyüt.
Ar Hemen şuna basalım.
Evet kalemiz büyük olsun. Devam et.
Hemen. Abi.
Hadi bakalım.
Yok. Kaç?
Çağır ekibimizi, kadromuzu. Bu sefer üç tane dev çağır.
Üç tane. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar bu sefer az bir ekip çağır.
Rakipten üstünsün diyor yine. Fazla fazla çağırma o zaman. Evet, bir iki tane dev çağırsak.
Babuş çok çağırma.
Bu kadar yeter. Rakipte ne var? Rakipte yine bir şey yok ki.
Başı birazdan ekibini çağırır.
Verelim atı alalım. Haydi bakalım gelin.
Oo, oklar geliyor. Oklar geliyor arkadaşlar.
İndirin lan şunu.
Evet şimdi.
Parçalayın şunu. İndirin lan.
Arkadaşlar bu taşı kırmamız lazım.
Bir vuruşu kaldı.
Ay arkadaşlar şu dev çok sağlam.
Evet tamam hadi bakalım.
Adı aynen griffon.
Griffon, Griffon. Hadi bakalım.
Sen devi oldun. Baba adamların üstüne basınca adamları alabiliyorsun. Sen hemen geri git hemen.
Geri gitmeye gerek yok. Vuracağım alacağım.
Alıyor. Arkadaşlar zaten daha bir sürü yolu.
Zaten adam fazla kişi çağırmadı. Çağırmadığı için de kalesini yıkacağım, devam edeceğiz.
Şunu döv gitme.
Yeni mi çağırdı?
Hı. Vallahi bilmiyorum.
O çağırana kadar öldün. Bum.
Arkadaşlar zaten dev bir vuruyor, kalenin yarı canı gidiyor.
<laughs> Best Griffon.
Baba o zaman biz şöyle yapalım. Bir tane dev çağıralım sadece, öyle olsun. Bir de öyle yenelim.
Cruise.
Aa.
İptal edeceğim. Ana menüden şeye gireceğim. Klasik diyeceğim. Zor diyeceğim. Ee, şuradan devam edelim. Savaş başlıyor.
Onaya basma, şuna bas şuna. Baba bunda adam sadece iki tane devle oynuyor. Ama iki tane dev diyorum. İki tane okçu. Baba paramız az, yapamıyorsun. Paramız az.
Aramız olmuyor mu?
Hı. Şimdi
Nasıl yapacağız şimdi? O zaman çekeceğiz. Diğer bölümü seçeceğiz. Ana menü. Turnuva mı diyeceğiz yine?
hı.
Turnuvadan mı devam?
Hı.
Turnuvadan da sağlam adamlar gelmiyor. Çeyrek finalde kalmışız. Devam.
Baba, baba birazdan adam öyle güçlü rakip çağıracak ki.
Geliştir şunları bakalım. Geliştir bakalım.
Şimdi basalım tekrar. Şimdi hemen yapalım.
Spearton kalkanı, Spearton miğferi, Arkidon kılıcı, savaş kılıcı.
Ateş kılıcı yani.
Savaş kılıcı, madenci kazması, bak hepsi gelişmiş, gördün mü?
Arkadaşlar biz bunları elmas da aldık. Paramız sınırsız yani bildiğiniz.
Evet. Devam et bakalım.
Şu adama bakalım.
Çağırdı mı destek?
Ya baba bu adam fakir ya.
Destek çağırmadı hala. Destek çağırsın bakalım, savaşalım.
Bu ne ya?
Birkaç kişi gönderiyorlar şaka gibi. Onlar da gelene kadar ölüyorlar zaten.
Kardeşim. Kardeşim öleceksin öleceksin. Arkadaşlar biz ooo.
Aa, gelsin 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 gelsin.
Biz hemen kılıçlı çağıralım.
Tamam gelsin. Tamam bırak, sen öldür o çağırsın. Sen öldür o çağırsın. Küçük dev çağırıyor.
Bizim de bizim de büyük boylu devimiz var ama.
Normal bir tane dev de çağır.
O normalde burada.
Ben biliyorum.
Ama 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 adamımız çok.
Tamam.
Çok.
Sayıca zaten üstünüz. Güçlüyüz.
Aynen. At, ata
Gelsin. Ekip çağırsın.
Arkadaşlar bu adamın bu adam zayıf kaldı bize göre ya. Bize böyle iyi savaş lazım.
Dur seni çağırdı sanki bir ekip.
Ya bu ne ya?
Ekip çağırdı. Normal bir dev daha çağırdı. Tamam, bir normal orta boy bir dev daha geliyor hoş.
Baba bu adam çok ezik ya. Değil mi ezik?
Gücü o kadar oğlum. Devam et.
Bakayım. Oo.
Tamam, bir tane daha geldi. Başka ha. Bayağı bir ekibi geldi yani.
Zaten gelenler de
Bay bay.
aha, bye bye.
Of. Griffon nasıl vuruyor lan İmoş?
Zaten griffon bir vuruyor.
İki tane, iki tane vurdu mu yere yerde?
Zaten griffon bir vuruyor.
İki taneyle zaten işi bitiriyor.
Pam. Hı. Arkadaşlar bu griffon çok güçlüymüş.
Bekle bakalım, bir daha çağıracak mısın lan? Çağırıyorsan çağır, çağırmıyorsan indireceğiz seni kaleye.
Aynen.
Hadi son şansın.
Arkadaşlar biz bunu indirelim en iyisi artık.
Bence sen bunun kalesini indir İmoş.
Hadi bakayım artık.
Bunun çünkü daha güçlü elemanı yok. Bize griffon lazım.
Aynen.
Kapışacağız beraber.
Eyvah eyvah.
Oo, çağırdı, hadi bakalım. Kaleyi.
Yallah hadi bakayım. Zaten dev bir vuruyor. Kalenin yarı canı gidiyor maşallah. Zaten griffon üç tane tek vuruyor arkadaşlar. Bir
Bir daha mı çağırdı?
yok. O
Ha, adamın simgesini gösteriyor. Rakibin simgesini gösteriyor. Rakip yerlerde.
bu rakip çok eğ.
Senin yapacağın tek şey ne biliyor musun İmoş? Turnuva devam edip en güçlü karakterle dövüşmek olacak, savaşmak olacak.
Ama bu arkadaşlar bu bizi çok zorlayacak.
Devam edeceksin. En güçlüsü gelene kadar devam edeceksin. Tamam geç iç iç. Sonra yaparsın. Direkt hemen savaşa geç.
Kaleyi yapmadık ama. Kaleyi yapmadık.
Tamam, bir şey olmaz.
Oo.
Kalemiz zaten güçlü. Çağır bakayım. Çağır, takımını kur.
Ben ne diyor oradan çağırıyorum?
Rakipte ne var?
Rakip birazdan gelişiyor arkadaşlar. Biz hemen
Kur bakayım kadronu. Takımını kur. Takımını kur bakalım hele sen.
ben şu dev dev çağırayım birkaç tane de.
Çağır, tamam, devi çağır.
Sen bir, şu an on bir tane okçu çağırdım.
Tamam, rakipte ne var?
Rakip değil mi? Aa.
Onda orta boy dev varmış. Başka da bir şey yok adamda. Ver.
Hadi.
Ver onu hemen indir.
Bazen bu orta boylu deve bakma. Aslında çok güçlü. Biz griffon çağırdık diye adamı çok kolay yendik.
Lan nerede senden dövüşçülerin? Adam bizi indirir şimdi.
Bak ne.
Çünkü gelen giden olmadı senden.
Hadi bakın aşkım geliyor.
Uhu, askerler saldırın.
Hücum.
Oho, geliyor.
Ben şu adama bakayım. Hı.
Var mı dövüşçüleri?
Oo geliyor geliyor geliyor.
Tamam gelsinler. Sen vur oradan indir.
Vay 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 vay.
Sen buraya gel. Bak sen burada, savaşın kralı burada.
Oo. Vay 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 vay.
Kaçma, vur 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 vur.
Vay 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 vay. Bize ense.
İndirir mi bizimki tek başına? Bence indirir. Gücü daha full.
Arkadaşlar bize ense şey yapalım. Şu grifonu çağıralım. Şunları iki dakikada indirsinler. Mükemmel oldu valla. Adam destek çağırıyor mu?
Oo.
Desteğinde kimse yok ki oğlum. Bir, birer kişi birer kişi geliyor desteğinde. Az yani. Sen vurup devam edeceksin, vurup devam edeceksin. İndir şimdi bunu da indir. İndir indir indir, vur vur vur. Devam.
Arkadaşlar şu adamın kapısını
İndi, iniyor. İndi.
indi.
Evet hemen kaleyi de indir. Kaleyi de indir.
Oo.
Bir dev daha geldi, güzel.
Bu adam full dev çağırıyor.
İndir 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 indir. Çağırsın güzel.
Hücum. Gidelim hemen. Ya boş veriyor.
Çağır gelsin çağır.
Geldi geldi.
İndir hemen şunun kalesini.
Gelelim asıl kral savaşına.
İndir kalesini. Geçelim hemen.
Arkadaşlar bu adamınki çok ezik ya.
İndir indir baba. Devam devam devam.
Devam devam devam. Can basıcı büyücülerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da can basıyor bize. Yani bu iki büyücünün farkını görüyorsunuz. O.
Evet bak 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 geliyorlar ha.
Birazdan iner ha. Birazdan bu arkadaş iner.
Bak geliyorlar, gördün mü?
Gördüm. Birazdan bu arkadaş iner.
Bum.
Arkadaşlar bu adam çok ezik ya. Ezik kaldı bize.
Hadi bakalım. Bakalım bu daha güçlü karakter gelecek mi?
Aklımızı tarih gene kaptık. Çılgın.
Çılgın da daha zor olsun.
Şu devimizi seçin.
Evet.
Orta boylu dev.
Haydi bakalım.
Yok. Şuna basacağız.
Tamam. Kulemizi yükselt, tamam.
Zaten diğerlerine hiç gerek yok.
Gerek yok, evet tamam.
Ya.
Çağır bakalım hadi, dur bakalım tamam. Turbo. Çağır çağır çağır.
Ya şu büyücü de ikide bir çıkıyor.
Ne diyor? Rakipten çok üstün diyor.
Çok çal.
Rakip ne durumda?
Ne?
Rakibin yine ezik oğlum. Ver. Ver bakalım. İndirsinler.
Arkadaşlar biz bu adamı biraz indirelim.
İndir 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 hadi bakalım. Devam devam devam.
Bak şu an adam bize o kadar kızgın, kızgın bakıyor ki. Öldürecekmiş. Ya abicim sen ne?
Parçalarız onu biz ya. Devam ya. Öldü.
Sen mi?
Evet hadi askerler saldırın.
Hücum.
Askerler indirin.
Oo. Vay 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 vay.
Vurun bakayım. Vurun vurun vurun. Kaleye saldır. İmoş kaleye saldır. Saldırın.
Hücum. Allah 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 Allah. Arkadaşlar şu adamın kalesini indirelim. Ondan sonra oo vay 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 vay.
Oho ekip geldi. Destek geldi adama.
Vay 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 vay. Ben de böyle o tarzda dolaşıyorum.
Arkadaşlar ölmüyorsun.
Öleceksin ha.
Öldüm. Hemen desteğimizi sağlak.
Ver destek ver, destek ver, destek ver.
Şu altın zırhlıdan da bir tane göndereyim. Altın zırhlı vallahi helal olsun.
Altın zırhın felaket bak, tek başına çaldı. Savaştı lan orada. Ana okçularımız varmış burada.
Aynen. Okçuları ben tamamen unutmuşum.
Uhu, devam.
Oo.
Devam, indirsinler şu kaleyi.
Vay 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 vay. Arkadaşlar bu da bu da kalkanlı kalkanlı yazıyor ama ezikmiş. Ya şurada çıkmasa olmaz ha söyleyeyim. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar adam gerçekten ezik.
Hop bum.
Bu iki vuruşta gitti. Griffon olsaydı şimdi bunları iki dakikada yenerdik ha.
Evet. Reload.
Arkadaşlar anlaşıldı. Ben hemen Griffon'u alıp gideceksiniz. Alıp geçeceksiniz. Alıp geçeceksiniz. Oo, para sınırsız. Çok güzel oluyor. Okçu da. Oo, vay vay.
Evet, kadron tur. iki bin kur, iki bin kur, iki bin kur. Çağır. Çağır bakalım rakip ne çağırmış. Rakipte bir şey var mı? Daha rakipte bir şey yok. Aa, dev çağırdı.
Güzel.
Küçük dev çağırdı.
Oo.
Tamam. Askerlerimiz sadece çok üstün. Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ya.
Evet. Ver abi.
Hata verdik.
İndirin lan şunu. Yiyin lan şunu.
Ya bu ne ya? Arkadaşlar bu adam galiba bizi ezik sanmış ama yine de
Vurun lan şunu. Parçalayın. Aa, tek ama güçlü ha, baksana. İyi de yandı.
zaten bizim devle bir tane vuruyor.
Oo, bir tane daha geldi. Güzel, başka gelecek mi?
Gelmeyecek galiba. Arkadaşlar anlaşıldı. Bu adam sadece dev çağıracak.
Dev çağırıyor. Evet.
Gel çağır.
Başka kimse yok.
Ya bu ne ya?
Haydi bakalım.
Vay vay.
İndirin lan şunu. Bir de bir dev daha geldi İmoş.
Ya. Ya bize dev falan lazım değil. Bize griffon lazım.
Grifonu çağırır mı acaba? Grifonu var mıymış?
Bunun mu?
Grifon yok bence onun.
Bence yok.
Rakibin.
Bence yok.
Rakibin grifonu yok gibi.
Bence yok. Eğer burada bir şey yoksa griffon yoktur. Arkadaşlar bakın şu griffon, bu da orta boylu dev.
Bir dev daha geldi İmoş.
Allah'ım öldürüyoruz öldürüyoruz bitmiyor ya arkadaşlar.
Altınları katsana, altınları kap hemen. Parçala altınları. Kap abi altınları, kap kap.
Zaten bizim devle bir...
Levaleyi topla.
Eyvah eyvah.
Tamam, patlatma dur. Geri çek, geri çek, geri çek. Geri çek, savaşçı gelsin. Geri çek.
Geri gitmiyor bunlar.
Gider gider nasıl gitmiyor? Çek geri çek.
Arkadaşlar bunlar geri gitmiyor ya.
Geri gitmiyor. Sabit mi kalıyor? Öldürmeseydik biraz da ekip çağırsaydı.
Şu video.
İki tane orada kaldı. Diğerleri normal savaşıyor. Ha, kaleyi bıraktı, normal askerlerle savaşıyorlar. Tamam bakalım kaç tane dev çağıracak, onu merak ettim.
Eyvah.
Hop, bir tanemiz gitti.
Ay indi. Ay indik. Ne oldu?
Bakalım kaç kişi daha çağıracak. Kimseyi çağırdı mı?
Hı hı.
Ölmüş lan askerlerimiz.
Ölmüş tabii ki.
Evet.
İki tane de bir sürü asker dayanabilir mi?
Dayanamaz. Bir tane de griffon çağıracağız.
Şuna bak.
Sana bundan, biraz bundan. Biraz asker. Hadi gelin lan.
Boş ver.
Neredesiniz?
Bana bak gelsin.
Neredesiniz? Gelin. Uhu, ekibe bak.
Arkadaşlar gel, getirdik bitmedi.
Savaş. Haydi bakalım.
Hemen ata gidelim.
Griffon önde, hadi bakalım savaşın.
Hücum. Ben de şu tane şu küçücük okçu oldum. Hadi gidelim. Oho!
Ay rakip kaçtı lan.
Biz de gidelim bari, boşuna boşuna olmasın.
Aa, geri çekildiler. Ok atıyorlar şimdi. Göndersene kaleye saldırsınlar.
Gönderdim. Bak şu şuna basınca adamlar geri giriyor ama atağa basınca adamlar geri gelip kaleye saldırıyorlar.
Hı. Hı, güzel saldırsınlar. Şimdi griffon kaleye saldırmasın.
Niye? Şu grifonu ben bir tutayım.
Griffon'u tut.
Griffon.
Adam adam rakip çağırsın.
Griffon sen gel hemen.
Ha, rakip of çabuk bitti. Bekliyordum dev bekliyordum, çağıramadan bitti. Neyse devam edelim.
Zaten daha çok bölüm var baba, adam ileride çağır. Zaten daha çok bölüm var.
Cruise.
Ama şu sadece dibimize, sadece bu, bu kaleyi halledek. Sonra gidelim. Bu ne?
Evet. Kur bakalım takımını.
Okçu yağmuru. Ha, altınımız kalmadı.
Hadi bakalım son tur. Bu turda oynuyoruz. Finish. Rakipten çok üstün diyor yine. Tamam direkt ver. Ver hemen direkt bitir.
Verdim. Ha biz de bunu olduk. Hemen gidelim. Aa vay vay. Bak bak şimdi bu adam iki dakikada ölecek. Vay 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 vay. Demek öyle.
Uhu, dev sağlammış ha, baksana devi bizimkileri ezdi geçti hoş.
Biz de, bizim de Griffon'umuz var.
Güzel.
Biz de çağırırız.
Ha, Griffon bunu zaten paramparça der, hiç gerek bile yok. Zaten bitti. Öldü evet. Evet hemen kaleye saldırıyorsun, kaleye indiriyorsun.
Ya zaten adamın kalesi ezikmiş.
O.
Bir tane daha dev geldi. Gelsin, sıkıntı yok.
Gelsin biz onu yeneriz, bitiririz ya.
Saldırın lan. Bak nasıl can gidiyor bak. Oo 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 ekip geldi bak bak bak. Gördün mü? Destek çağır.
Destek mi? Mükemmel ekip geldi. Arkada ekibimiz geliyor arkadaşlar.
Tamam gelsinler, desteği bırakma, gelsinler.
Siz ar arkadan göstereyim.
Ha, okçular burada. Diğer ekip de burada geliyor. Saldırın lan. Saldırın, bitirin bunları.
Arkadaşlar devi yedik bitirdik biz zaten.
Rakip kaçtı lan, neden kaçtı öyle?
Adam korkudan içeri gitti ya.
Dur. Bakalım dur. Çağıralım ekibi, tam bir gelsin kadrosu. Bakalım kim geliyor.
Kimse gelmedi.
Kimse gelmedi, az bir kişi sayı geldi. Atak.
Baba sen ver ya. Şunu öldürek hemen.
Hadi bakalım. Ha, o süper, bir tane dev çağırdı. Bir tane dev çağırdı. Bir tane dev de dev çağırdı. Ha, ok yağmuruna başladı.
Arkadaşlar anladık biz. Şu Griffon'u ben bir çağırayım en iyisi. Çağırmıyor bu.
Gerek yok ya. Bitirirsin zaten şimdi.
Altınlıya helal olsun vallahi. Tek başına Griffon'la savaş.
Baba bitirdiler. Ver şimdi indirsinler.
Zaten adamımız kalmadı. Altı tane adam kaldı. Bir aman iki tane. Of.
İndirsinler ha. Ya zaten yemişler lan.
Oğlumuz geldiler.
Evet zaten indirmişiz. Evet baya güzel bir turnuvada oynadık İmoş. Evet buraya kadar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için herkese teşekkür ederiz. Bizlere güzel like'ınızı, abonenizi eksik etmeyin. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.
Bye bye.